Bekle. Bekle babam bekle. Yerim yerim ben seni. Yerim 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 canım.
Işıktan korkuyor herhalde.
He?
Hop.
Gölgeden şey, gölge hareket ediyor ya. Bekle orada. Heh, aldım Alican gel. Yine kaçtı be. Tüh be, şansıma tüküreyim ya. Seni sana ben getirdim ama tüh. Alican'ım ya. Tüh ya gel. Öp babayı. Aferin sana. Canım benim.
Bu ışık projektör gibi yanıyor ya.
Ha.
Üstüne tuttuğum zaman parlıyor.
Doğru.
Senin kovayı devirdi gene.
Kerata seni. Düşecek, düşürmesin bari. Oğlum ne yapayım, idare et ya. Tüh. Tüh be. Şimdi çağırsam yine gelir ha.
Aynen.
Ama balık yok.